Daha bakalım okulu gezdirelim. Çocuklara da salona izin değil mi? Aşağıda.
Bence hocam aşağı inmeden okul değil.
İşte okulu gezsin, aşağı insin.
Seninle bir resim çektirelim mi?
Hadi gel.
Ama gözlükleri ver, ben formayı vereyim.
Tut bakalım.
Olur mu? Böyle olacağız. Olur mu? Evet. İsmin neydi? Hüseyin. Oo.
Hüseyin çok burada.
Hüseyin forma ver. Hocayla da çektik. Hüseyin. Maça davet edeyim mi seni? Gelecek mi? Tamam. Fenerbahçe maçı.
Fenerbahçe maçına 5-10 bilet ister zaten.
Tamam. Biletini ben yükleyeyim. Tamam. Eve mi? Takımı da eve getireceğiz, anlamadım.
Tabii onu eve götüreceğiz zaten. Forma senin yani.
Ha, formayı eve götüreceğiz. Tamam.
Ha, forma senin. Formayı sana verdik.
Senin oldu.
Senin
Lan biz bilmiyoruz gözlükleri doğru dürüst. Merhabalar. Gözlükleri çıkarıyor. Evet Hasan, Boateng'in yerine kimi alacaksın diyordun, aldık işte. Yeryüzü melekleri, yeryüzü melekleri. Onlarla bulunmak, kısa da olsa vakit geçirmek gerçekten bizim adımıza güzeldi. Onlara hizmet eden, onların yetişmesi için katkıda bulunan insanlara sizlerin huzurunda da ben teşekkür ediyorum. Ne mutlu onlara, iyi ki varlar. İyi ki böyle özel, kutsal bir görevi yerine getiriyorlar. Umarım bu çocuklarımız için de yapabildiklerini ben maksimalini yaptıklarını da görüyorum, gözlemliyorum. Ne mutlu onlara. Benim adıma güzel bir gün. Burada bulunmak gerçekten özelde iyi hissettirdiler. İyi hissettirdikleri için de kendilerine hepsine teşekkür ediyorum. Toplumsal anlamda tabii bizler belki spor sektöründe bulunuyoruz. Konyaspor Konya'nın en önemli markalarından biri. Şu an itibariyle görevi biz teslim aldık bayrağı. Dolayısıyla ben kendi adıma öğretmen bir insan olarak, İngilizce öğretmen olarak da bu tarz çocuklarla ilgili burada bulunmak, eğer bir çok zerre kadar da katkımız oluyorsa, onları mutlu edebiliyorsak ne mutlu bizlere. Evet, sadece bizler değil, bu konuda üzerimize düşebilecek herhangi bir görev olursa da memnuniyetle, hiç saat mevkumu gözetmeksizin de onların yanında olmaktan, sizlerle beraber olmaktan da mutluluk duyuyoruz bundan sonraki aktivitelerde.
Konyaspor'da yönetim yaptı Recep Bey.
Birlikte. Tamam. Hocam görüşmek üzere. Tekrar kolay gelsin. Kolay gelsin. Tamam. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Okulundan bekliyoruz her zaman. Her zaman. Tamam. Selamlar. Görüşmek üzere.